Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli tatlı tariflerinin şahı kıyır kıyır kalburabastı tarifi hazırlıyoruz. Bu nefis kalburabastı tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak kalbura bastının şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için 2,5 su bardağı toz şekerin üzerinden 2,5 su bardağı su ekliyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum ve ardından şerbeti kaynaması için bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika ocakta güzelce kaynatıyoruz. Ardından içerisine bir dilim limon ekliyorum ve limonla birlikte de bir 3-4 dakika kadar daha kaynattıktan sonra şerbetin kıvamı böyle biraz koyulaşıyor. İstediğimiz kıvama geldi. Artık altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi sıra geldi kalburabastı tatlısını hazırlamaya. Bunun için 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağının üzerinden 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı ve 1 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Sıvı malzemeleri bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şimdi 3 yemek kaşığı irmik ekliyorum. 1 tatlı kaşığı hamur kabartma tozu. Bunları da ekledikten sonra tekrar iyice karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi ununu ilave etmeye. Unu yavaş yavaş ekleyerek kalburabastı tatlısının hamurunu hazırlamaya devam ediyorum. Tatlının hamuru elimle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar spatula ile karıştırarak un ekleyeceğim. İçerisinde tereyağı olduğu için ilk baştan elimizle yoğurmaya başlarsak eğer tatlı çok daha fazla un alacaktır içerisine. Çünkü elimizin sıcağıyla tereyağı eridikçe tatlının içine alacağı un miktarı da artacaktır. Eğer böyle olursa da fazla un kattığımız için tatlı sert olacaktır. O yüzden siz de benim yaptığım gibi tatlının hamuru böyle koyu kıvama gelinceye kadar spatula ile karıştırın. Son aşamada sadece elinizle yoğurun. Böylece çok daha güzel kıvamlı kıyır kıyır bir kalburabastı tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben toplamda 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Kontrollü eklemekte fayda var unu. 3-3,5 su bardağı civarında un kaldırıyor. O yüzden 3 su bardağından sonrasını kontrollü ekleyebilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur elde etmiş olacağız. Gördüğünüz gibi artık kalburabastı tatlısının hamuru iyice toparlandı. Size yakından da göstermek istiyorum dokusunu. Yumuşacık kıvamlı gerçekten bu hamur. Şöyle elimle hemen göstereyim.
Böyle yumuşacık, eli asla yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hazırladığımız bu hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum elime ve güzelce yuvarlıyorum. Kolay olması için ilk olarak ben bu parçaların hepsini yuvarlayacağım, kenara alacağım. Ardından kalburabastının şeklini vermeye başlayacağız. Ceviz büyüklüğünde parçalar aldığım için yaklaşık 19 adet kalburabastı tatlısı hazırlamış oldum ben. Eğer ölçüleri küçültürseniz hazırlayacağınız tatlı miktarını da artırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi sıra geldi kalburabastı tatlısına nasıl şekiller verilir sorusunun cevabına. Ben gördüğünüz gibi böyle iri delikli bir süzgeç kullanıyorum şekil vermek için. Hamurun bir tanesini aldım, elimle bastırarak güzelce açtım. Şimdi içerisine cevizini koyacağım. Şöyle cevizleri de yakından göstermek istiyorum size. Robottan geçirmedim. Elimle doğrayarak böyle iri parçalar halinde hazırladım tatlının cevizini. İri parçalı olunca çok daha güzel ve lezzetli oluyor bence. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Açtığımız kalburabastının içerisine ceviz koyuyorum şimdi. Ardından kenarları yavaş ve dikkatli şekilde kaldırıyorum, şekli bozulmasın diye. İki ucunu iyice kapatıp böyle sıkı sıkı bastırıyorum. Sonradan üstünden bastırıp düzeltiyorum. Ve şekli bozulmasın diye yavaşça kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi artık hazır. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum size nasıl yaptığıma dair. Ben süzgecin arkasını kullanarak hazırladım. Gördüğünüz gibi kalburabastı tatlısını. Eğer evinizde böyle bir süzgeç yoksa bunun yerine rende kullanabilirsiniz. Varsa eğer kalbur kullanabilirsiniz. Ya da bazı nihalelerin şekilleri bu kalburabastı tatlısı için uygun oluyor. Onları da kullanarak hazırlayabilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tümü olarak ayarlarsanız yayınladığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Tatlıların hepsini hazırladıktan sonra şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyorum ve yaklaşık 35-40 dakika tatlıların rengi böyle güzel pembeleşinceye kadar pişirdim. Fırından çıkardığım kalbura bastıları şimdi hemen bir borcamın içerisine alıyorum ve bu borcamın içerisinde şerbetini ekleyeceğim. Hızlıca tatlıları tepsiye aldım. Kalburabastı tatlısı sıcak ve şerbet soğuk. Şimdi ikisini güzelce birleştiriyoruz.
Şerbetli tatlı tariflerini seviyorsanız, cevizli tatlıları seviyorsanız eğer denemenizi tavsiye ettiğim kıyır kıyır çok lezzetli bir şerbetli tatlı tarifi kalburabastı tarifi. Hazırlaması da oldukça kolay şerbetli tatlılardan bir tanesi. Ben şerbetini iyice içine çekmesini istediğim için böyle üst yüzeylerini de çeviriyorum şerbetin içerisine. Biraz da bu şekilde bekletiyorum ki her tarafı şerbeti güzelce içine iyice çeksin. Tatlı şerbetini çektikten sonra üzerinden Antep fıstığı ile süslüyorum ve ardından servis edeceğim. Size iç dokusunu da kıyır kıyırlığını da göstermek istiyorum hemen. Şekli şahane, lezzeti harika, kıyır kıyır kalburabastı tatlısı hazırlamak işte bu kadar kolay. Eğer bu nefis şerbetli tatlı tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı merakla aşağıda bekliyor olacağım. Şimdi hemen size tatlının iç dokusunu da göstermek istiyorum. Eğer siz de benim gibi bol cevizli şerbetli tatlıları seviyorsanız kalburabastı tatlısına da bayılacaksınız. Gördüğünüz gibi için dokusu, hamurun inceliği, içindeki bol cevizi çok güzel bir şekilde görülüyor. Eğer hazırladığımız bu kalburabastı tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca dediğim gibi denerseniz yorumlarınızı da mutlaka aşağıda bekliyorum. Diğer tatlı tariflerime göz atmak isterseniz onları da sağ üst köşeye bırakıyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.